dokuz yüz kırk altı demokratik e, hayatı aslında önemli bir adımdı bizim için. Siyasi çoklu siyasi, evet, çok partili siyasi hayata geçiş ama onun motoru sayılabilecek olan milli iradenin de bir türlü hazmedilmediği dönemlere şahitlik ettik.
Çok partili hayata geçiş.
Bunu altmış darbesi izledi, arkasında seksen darbesi, e, arkasına e, yirmi sekiz Şubat, onun hemen arkasında işte e, üçlü koalisyon hükümetinin olduğu elli yedinci hükümet döneminde e, krizlerin yaşandığı ve e, siyasi iktidarın e, en önemli paydaşı olan Demokratik Sol Parti'nin dışarıdan bir müdahaleyle bir gecede ortadan ikiye bölündüğü ve bunun akabinde işte on beş Temmuz'ların onun öncesinde e, gezi kalkışmalarının yaşandığı birçok süreçlere şahitlik ettik. Yani bu girişimlerin, bu darbelerin hepsi Türkiye'den birçok şey aldı götürdü. Yani az önce Mustafa Bey bahsetti, biz bir şeyleri yapamayalım diye bunlar yapıldı dendi. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin o dönemki yöneticilerine dediler çıkıp bizim çocuklar başardı ifadelerini kullandılar darbeler için, seksen darbesi için. İşte onların e, başardı dedikleri çocukları bizim geçen haftaki programda bahsettiğimiz işte uçak fabrikalarımızın yarıda kalmasını, otomobil fabrikalarımızın, e, yerli otomobil girişimlerinin yarıda kalmasını, silah fabrikalarımızın yarıda kalmasını, bunları e, bunlara sebep oldu. Biz bugün işte Kaan'ı, Kızıl Elma'yı, yerli e, hem helikopterlerimizi hem tanklarımızı hem önemli bir derecede ihraç ettiğimiz hafif silahlarımızı, A B D'de bunun içerisinde dahil silahlarımızı konuşuyoruz. Ve bunları biz e, çok önceden hayata geçirebilirdik. Türkiye bunları çok önceden başarabilir, başarabilir bir ülke konumunda olurdu. Ama işte Türkiye o gün bunları konuşamasın, bunları yapamasın, bunları hayata geçiremesin diye bu darbe girişimleri gerçekleştirildi. on beş Temmuz'da bunlardan bir tanesiydi. En son işte yirmi sekiz Şubat'ta gün yüzüne çıkan ama o kadar adaletsizliğin, e, vicdansızlığın e, vuku bulduğu olaylar meydana geldi ki siz başörtülü birisinin çocuğunu askere alıp şehit olmasına, bu vatan için şehit olmasına rıza gösterebiliyorsunuz. Ama onun annesinin o ordu evinden içeriye girmesine rıza gösteremiyorsunuz. Böyle bir süreç vardı. Üniversitelerde şekil kafanın, beynin içindekinden daha önemliydi bizim için. Türkiye'deki üniversitelerimiz en son dönemde de hatta şimdi de çok önemli derecelere gelememiş olmasının nedeni bu zaten. Şekilcilik.
Yani bunun insanın beyninin içindekilerden daha önemliydi kafasının dışındakiler. Siyasi otorite bu şekilde görmek istemiyordu. Millet bu şekilde görmek istemiyordu ama onlara bunu sürekli dayatmak isteyen de bir e, silahlı kuvvetler vardı.
Evet.
Yani bir vesayet odağıydı si- siyasi irade. Millet iradesi hep onların e, vesayetinde kalsın istendi. Yani en son on beş Temmuz darbe girişiminden sonra çok şükür bunlar ön-, önlendi. Önemli mesafe kat edildi diye düşünebiliriz. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi o silsileyi bozdu artık. Yani artık bir genel kurmay başkanının e, bu ülkede bir başbakana rota çizebileceği, dayatmada bulunabileceği bir siyasi argümanı bıraktık.
Güven oyu kalktı. Değil mi gündem?
Elbette şimdi öyle bir gelenek oluştu ki artık
Düşürürüm ha.
Üç milletvekilini tavlarım, düşersin.
şimdi tabii öyle bir siyasi gelenek oluştu ki artık Türkiye'de bu ülkede silahlı kuvvetleri en iyi bilen, en iyi tanıyan, en iyi yönlendiren Genelkurmay Başkanlığı'na yükselmiş kişilerin artık siyasi otorite tarafından Milli Savunma Bakanlığı'na getirilerek daha da güçlü bir yapısı oluşturuldu ve e, ona e, resmi e, yani e, şeyden e, ziyade, silahlı otoriteden ziyade siyaset kanalını açtı.
Evet.
Ordudan sonra da. Böyle de olması gerekiyordu. Benim kanaatimce de en doğru olan buydu aslında. Şimdi siz bütün bu vesayeti ortadan kaldırıp millet iradesinin sandığa yansıdığı şekliyle milletin size görev verdiği süre içerisinde ben beş yıl görev verdim diyorsa millet o beş yıl devam etmek zorunda. dört yıl görev verdim diyorsa o dört yıl devam etmek zorunda. Yani bundan öncesinde de mesela çok ifade edildi, dile getirildi. Yani özellikle parlamenter sistem döneminde erken seçimlerin çok yaşandığı, bir hükümetin bir yılla sınırlı kalabildiği ortalama süreçleri artık geride bırakıyoruz. İstikrar sağlanıyor Türkiye'de. Vesayet odaklarının ötelenmesiyle birlikte bu durum daha da aşılır hale geldi. Milli irade Türkiye'de artık hiçbir vesayet odağının altında kalamayacak baskın otorite haline geldi. Bunu bu ülkede engelleyecek hiçbir otoritenin olmadığı on beş Temmuz'da da ispatlandı. Keşke bunu bundan önceki darbe girişimlerinde de ispatlayabilmiş olsaydık.